Samsun'da Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yıl dönümü dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi ve birçok STK'nın katılımıyla kutlama programı düzenlendi.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da şehrimizden başlattığı ve Türkiye'nin dört bir tarafında yanan çoban ateşlerini bir araya getirerek ulusal kurtuluş mücadelemizi tüm dünyaya emsal ulusal kurtuluş savaşımızı verdikten sonra bunu Türk milletine en yakışır rejim şekli olarak Cumhuriyetle taçlandırmıştır.
Mustafa Kemal Atatürk yaşamı boyunca savunduğu özgür, bağımsız ve çağdaş bir ulus ülküsünden asla vazgeçmeyerek bizlere en büyük emanetini, laik Türkiye Cumhuriyeti'ni bıraktı.
Cumhuriyetimizin, Atatürk ilke ve devrimlerinin geleceğiyle ilgili ciddi endişeler taşıyoruz ama bunların karşısında direniyoruz. Sonuna kadar da direneceğiz.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Cumhuriyet kuruluş ilkeleriyle yaşayacaktır sonsuza dek.
Devlet millet el ele, sırt sırta, ötekileştirmeden, ayrışmadan devletin makamlarıyla, mevkileriyle, milletvekilleriyle ve valileriyle bu meydanlarda kucaklaşmak dileğiyle.
Cumhuriyet'in kuruluşunun 99. yıl dönümü Samsun'da coşkuyla kutlandı. Resmi kutlamaların yanı sıra Cumhuriyet Halk Partisi ve sivil toplum kuruluşları tarafından Atatürk Anıtı'nda tören düzenlendi. Anıta çelenk sunma ile başlayan tören saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile devam etti.